Herkese iyi günler. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluştuğum için çok mutluyum. Umarım sizler de videolarımı izleyip mutlu olursunuz arkadaşlar. Geçelim videomuza. Özellikle de Hande Erçel son dönemin yıldızı, en parlak oyuncularından biri. Aslında bundan birkaç sene öncesine kadar yaz dizileri diye adlandırdığımız romantik komedi yapımlarından kısa bir süre görebildiğimiz güzel oyuncu kısa süre içinde popüler yapımlarda rol almaya başladı ve şu anda da Türkiye'nin en sevilen oyunculardan biri haline geldi arkadaşlar. Hatta Instagram'da da en fazla takipçiye sahip Türk kadını oyuncu da kendisi. Tam yirmi iki milyon üç yüz milyon takipçiye sahip olan Hande Erçel takipçileri sayesinde birçok tatilini de ücretsiz yapan yapıyor arkadaşlar. Benden bu kadar. Hepinizi seviyorum canlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.